Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayınla da karşınızdayım. Bu hafta dün oynanan karşılaşma Aliağa Futbol Kulübü ile Yeni Mersin İdmanyurdu arasında Aliağa Futbol Kulübü üç sıfır kazandı. Aslında maç dengeli geçti denebilir. Top oyna, topla oynama süresi olarak dengeli bir karşılaşma izledik. Şimdi akıllara Yeni Mersin İdmanyurdu denince dört puanla küme düşme hattı içerisinde akla gelen şey transfer yapamamış ve genç oyuncularla sahaya çıktı ama hiç de öyle değil. Transfer yapmış, oyuncular almış, deneyimli oyuncular var. İkinci ligde mücadele etmiş başka kulüplerde. Yine birinci ligde oynamış oyuncular var kadrosunda. Küçümsenecek, önemsenmeyecek bir takım değil. Dikkat edilmesi gereken, her an sürpriz yapabilecek bir ekip. Ama ligde istediği sonuçları bir türlü alamıyor. Aliağa Futbol Kulübü lige aslında galibiyetle başladı. Sonra iki sezonun ardından iki sezon boyunca ligde hiç mağlup olmadı. Sadece playoff'ta bir kere mağlubiyeti var. Onda sanırım Van'dı ya da farklı bir takım olabilir. Onu Menemen'den karıştırdım. Menemen Van'la oynamıştı sanırım. Her neyse. Doğudan bir takımdı hatırladığım kadarıyla. Ondan sonra yine arada bir puan aldı. Sonra yine mağlup oldu. İki mağlubiyet. On, o zamanlar kötü futbol oynuyordu. Yavaş yavaş çıkış yaptı ve şu anda iyi bir futbol sergiliyor Aliağa Futbol Kulübü. Tabii bu iyi futbolun da meyvesini ligin tepelerinde alıyor. Şu anda lider olamasa da liderle arasındaki puan farkı çok da yüksek değil. Zirveye yakın. Şu anda burada kusursuz bağlantı diyor. Yazı değişti. Dikkatimi çekti. İnternet mi koptu arada diye. Böyle şeyler olabiliyor canlı yayın yapılınca. Tabii canlı yayında her şey olabilir. Öyle yayını yapayım sonra alayım düzeltmeler yapayım. Böyle bir şey kullanmıyorum. Zaten video düzenlenince kafalar birdenbire farklı yere dönüyor. Sürekli ekranlar atlıyor. Ben pek sevmiyorum. İzlemeyi de sevmiyorum öyle videoları. Tabii öyle videolarda konuşma daha güzel oluyor ama görüntüde atlamalar olduğu için insanın gözünü yorabiliyor. Burada insanın gözü yorulmasa da tabii canlı konuşmalarda çok hata olabiliyor. Bu olumsuz etkiliyor.
İki takım dengeli demiştim ama tabii ki Aliağa Futbol Kulübü daha iyi bir takım ekip olmayı, takım olmayı başarmış. Yeni Mersin İdmanyurdu daha bunu başaramamış. Birbirinden kopuk oynuyorlar. Çok basit hatalar yapıyorlar. Aliağa bu hataları yapmayınca tabii sahadan üç sıfır galip ayrılıyor. Maç öncesi Yeni Mersin İdmanyurdu taraftarı kendilerine ayrılan yerin yarısından fazlasını doldurmuşlardı. İki takım el ele hep birlikte tribüne tezahüratıyla iki takımı çağırdı. Aliağa Futbol Kulübü taraftarı da buna karşılık verdi. Maç sonunda da centilmence tezahüratlar vardı birbirlerine. Dostça geçen bir maç izledik. Ama tabii ki bu dost taraftarlar arasında vardı. Aslında biraz da futbolcular arasında vardı dostça tavırlar. Fakat yedek kulübesinde bu yoktu. Daha maçın başlarında Mersin İdmanyurdu yedek kulübesinde bir kırmızı kart çıktı. Sanırım antrenör olsa gerek. İki kulüp bir ara birbirlerine girecekti. Tartışmalar oldu. Oyun bir süre durdu ikinci yarıda. Yani sahadaki ve tribündeki centilmenlik yedek kulübesinde pek fazla yoktu denebilir. Burada Aliağa Futbol Kulübü'nü anlatmaya gerek yok. Futbolun gerekleri neyse onu yapmaya çalıştı. Kanatları çok iyi kullandı. Takım olduğunu gösterdi. Bulduğu çok pozisyona girdi ama bulduğu pozisyonların çoğunu da değerlendiremedi. Maçın tabii daha deneyimli olan Aliağa üç sıfır yakaladıktan sonra yetmişinci dakikalar sonrası Yeni Mersin İdmanyurdu biraz defans güvenliğini, biraz da değil bayağı bir defans güvenliğini bıraktı. İleriye çıktı gol atmak için pozisyonlar buldu. Birkaç tane net pozisyonları değerlendiremedi. Değerlendirse de gerçi galip gelebilecek gol, galip gelebilecek kadar gol atamazdı ya da puan alabilecek kadar gol atamazdı. Ama işte bu defans güvenliğini bırakması defansta dörde bir yakalandığı oldu, üçe bir yakalandığı oldu, ikiye bir yakalandığı oldu. Çok net pozisyonlardan Aliağa Futbol Kulübü oyuncuları değerlendiremedi. Hatta bir tane de ilginç bir durum vardı. Onu notlarımdan söyleyeceğim. Notlarımdan giderek daha iyi oluyor öyle. Mersin İdmanyurdu kendi yarı alanda beklemeyi tercih etti. Rakibi üzerine getirtti ama beşinci dakikada şuradan Ekranı değiştireyim. Burada şunlar fazlalık yapıyor. Hemen bunları yok edeyim. Yeniden yükleyeyim. Şöyle net olsun. Daha beşinci dakikada Malik Karaahmet'le öne geçti Aliağa Futbol Kulübü. Burada çok büyük bir defans hatası vardı. Yani Yeni Mersin İdman Yurdu'nun defansında Alihan Kubalas vardı. Alihan Kubalas'ı tanıdığım bir oyuncu. Önceden kendisini izledim. Şimdi böyle defansta, stoperde böyle deneyimli oyuncu varsa yönlendirmesini beklersin. Fakat yani kendi yarı alanına çekildiğinde defans da ceza alanı çizgisi civarındaydı. Kendi yarı alanında, kendi yarı alanı ortalarında Aliağa Futbol Kulübü atağa çıktı. Uzun bir top oynandı defans arkasında, ceza alanı içerisine. Kaleci biraz kenara gittiği için kaleci o topa çıkamazdı. Ama o topa koşan isim Erhan Kartal'dı. Sağ tarafta çizgiden topu içeriye çevirdi. Önde hiç kimse dokunamadı. En arkada Malik yere yakın bir yer, yere yakın giden topa, yere yakına geldiğinde top uçarak bir kafa vurdu. Golü attı. Burada defansın büyük hatası vardı. Çünkü o çok fazla kalesine yakındı. Birazcık daha ileride durmalı. İleride duracaksınız birazcık daha. Top defans arkasına atılırsa kalecinin daha rahat çıkıp o topu önlemesi, önleme ihtimali var. Ya da bundan daha önemli, yani birinci plan, ileride durduğunuzda daha topa vurulacağını anladığınız an hemen hücum oyuncularından daha hızlı bir şekilde defans oyuncuları geriye gelecek. Onlara bir iki üç metrelik gerisinde defans arkasına top atıldı mı bu önde olmanın faydasıyla topa daha çabuk varacaklar. Yani bunu kullanabilirdi. Bunu yapmadı. Çok geride kalınca artık top defans arkasına atıldığında orada kademe de yapamazsınız. Kalecinin kenara gittiği için kalecinin çıkma olasılığı da yok denecek kadar az. Bu gol böylesine basit dizilimden, duruş hatasından geldi. on dokuzuncu dakikada Aliağa atağında sağdan atağa kalktı. Yine defans arkasında Mertcan Açıkgöz bu sefer sarkmıştı. Başka bir defans hatası. Topu içeriye çevirdi. Oraya koşarak gelen ilk golün sahibi Malik vurmak istedi. Topa dokundu ama ıska geçti. Vuramadı. Top yine geldiği yere yakın bir açıyla, farklı bir açıyla gitti. Bu da önemli bir pozisyondu. yirmi üçüncü dakikada bir pozisyon vardı. Bu da gol pozisyonu.
Bu gol pozisyonunda Aslan Gök geriye defansa mı kaleciye mi topu attı anlamadım. Aliağa'nın Nurullah, kaleci Nurullah'ın arasında kaldı. İkisi de birbirine bıraktı topu. İkisi birbirine bırakınca Harun Kavaklıdere koştu, topu aldı. Kaleciyi çalımladı. Birazcık kenara sıfıra doğru gitmişti ama kale boştu. Topu boş ağlara gönderdi. Takımını iki sıfır öne geçirdi. yirmi beşinci dakikada Aliağa atağında ortayı yapan isim, şöyle bakıyorum, Yusuf Erdem Gümüş de o yirmi ikinci dakikada sakatlanan arkadaşının yerine oyuna girmişti. Yusuf Erdem Gümüş, Eren Kartal çıkmak zorunda kalmıştı sakatlanarak. Yusuf yerine girmişti. O da bayağı bir etkili olduğu denebilir kanatta. Hücum, özellikle hücumda. Ortasını yaptı ama Mertcan Açıkgöz iyi vuramadı. Top kalecinin üzerine gitti. Bir başka ders alınacak pozisyon vardı. Aliağalı Mertcan Açıkgöz ve Yusuf Erdem Gümüş aynı yerdeydiler. Top Mertcan Açıkgöz'deydi. İki tane de Yeni Mersin İdmanyurdu oyuncu vardı. Pas almak için Yusuf boşa kaçtı. Mertcan vermedi. Topu ayağında tuttu. Üzerine gitti. Bu sefer yine başka bir yere geçti. Yusuf top bekledi. Mertcan Açıkgöz yine vermedi. Vermeyince iki tane Mersinli oyuncu peşine takıldı. Onları birazcık uzakla topla birlikte sağ tarafta taç çizgisine yakın yerde out çizgisine doğru gider gibi yaptı. İki oyuncu da peşine takıldı. Yusuf'u bıraktı. Topuk pasıyla Yusuf topu aldı ve iki oyuncu da ileriye doğru gittiğinden sağda kaldı. Yusuf'un önü bomboştu. Burada içeriye doğru bir orta yaptı. Tehlikeli olabilecek bir pozisyondu. Yani burada Mersin İdman Yurdulu iki oyuncu bir Mertcan Açıkgöz'ü durdurmayı başaramadı. Bir de peşlerine takılıp bir oyuncuyu boşta bıraktı. Ko- çok kolay geçilmiş oldular. Bu da büyük bir defans hatasıydı Yeni Mersin İdmanyurdu için. otuz altıncı dakikada Mersin atağında Mersin hata değildi. Bu Aliağa hataydı. Burada pozisyonu hatırlamaya çalışıyorum. Aliağa atağında top defans arkasında oynandı ama Aliağalı oyuncu birazcık geride kaldı. Umut Aydın topa yakın isimdi. Topu saklamaya çalıştı avuta çıksın diye ama top da yavaş, gitgide yavaşlıyordu ve out çizgisine de birazcık uzaktı. Burada rakibini arkada tutmaya çalıştı. Fiziğini koydu. Top da gitgide yavaşladı yavaşladı. Tam çizgiye gelmişken bayağı bir arkasında tuttu. O kadar da tutamazsın. Ya bir şekilde topu ya sağa gideceksin ya sola gideceksin, bir şekilde hızlı hareket ederek arkadaşına o topu kazandıracaksın. Bunu yapmayıp out'a bırakmak isteyince çizgi üzerinden engellemeye çalıştığı oyuncu geldi. Sanırım oradaki kişi Malik olabilir. Malik'ti. Topu bir şekilde önüne geçip topa dokundu, önüne aldı ve Umut Aydın da oyundan düşürmüş oldu. Ama burada bir tehlike oluşmadı. Yine de büyük bir defans hatasıydı. O top giderken herkes anlamıştır çıkmayacağını, yani kolay kolay çıkmayacağını, çok yavaşlayacağını. otuzuncu otuz dokuzuncu dakikada Aliağa tehlikesi vardı. Burada o bazen Furkan Güneş Mersin İdman Yurdu'ndan güzel koşular yaptı, hızlı koşular yaptı, topu aldı, iyi sürdü. Aslında yani onun bu oynayışı, bir de arada güzel paslaşmaları da vardı Mersin İdman Yurdu'nun. Bunu göz ardı etmemek gerekir ama işte takım olamamış, çok basit hatalar yapan, nerede durması gerektiğini bilemeyen, nerede ne yapması gerektiğini bilemeyen bazı oyuncular vardı. Bu sebepten dolayı da sadece dört puan toplayabildi bugüne kadar. kırk ikinci dakika olsa gerek. Kendi yazımı okuyamıyorum. kırk dokuz, kırk dokuz, ikinci yarı kırk dokuzuncu dakika. Mersin korner atacaktı. Orada ilginç bir şey gördüm. Yani Mersin korner atarken Aliağa'dan bir tek Mertcan Açıkgöz ileride kaldı. Diğerleri ceza alanının içerisine girdi. Yeni Mersin İdman Yurdu'ndan da Alper Duruk. O da Mert, Mertcan'ı tutan isimdi. Defans yapan isimdi. Geldi Mertcan'a yapıştı. Fiziksel olarak rahatsız etmeye başladı. E şimdi top Mersinli oyuncu da daha köşe vuruşunu da kullanmamış. Köşe vuruşunu kullanacak da o top uzaklaştırılacak. Mertcan'a atılacak da hele bir bekle, köşe vuruşu kullanılsın. Top uzaklaştırılacağını anladığın an o zaman rakibine yaparsın o Baskıyı şimdi top daha oyuna bile girmemişken o baskının sebebi neydi anlamadım. Orta sahaya yakın yerdeydi bu. İlginç geldi bana. elli ikinci dakikada Aliağa tehlikesi ceza alanının içerisine inen topa daha yere değmeden havadan aşağı inerken Hasan Kılıç zıplayarak vuruşunu yaptı ama top üstten out'a gitti. Yani o havadan aşağıya inmekte olan topu inmeden vurmaya çalışırsanız topu yer, yerden göndermeniz, yere yakın göndermeniz, kaleyi buldurmanız zor. Üstten out'a gitme ihtimali çok yüksektir ve öyle de oldu. elli sekizinci dakikada bir atak ver, vardı Mersin adına. Sağdan Fırat Aras içeriye kale önüne topu gönderdi ve kale içerisinde altı paslan penaltı noktası arasında kaleyi cepheden gören yer bomboş durumda. Christopher Jakob Aydemir vuruşunu yaptı, üstten out attı. Yani bu kaçırılmaması gereken bir pozisyondu. elli dokuzuncu dakika Mersin kalecisi Nurullah Aslan ileriye doğru uzaklaştırmak istediği top kısa düştü. O topu alan isim Harun Kavaklıdere'ydi. Pardon, ters söyledim. Aliağa Futbol'dan Kubilay Anteplioğlu, kaleci Kubilay'dı. Pozisyonu da hatırlamaya çalışıyorum. Kısa düşen bir vuruş yaptı. O topu Fırat Aras aldı. Pasını attığı isim yine benzer bir pozisyon. Bir, birkaç dakika öncekinin pozisyonu benzer. Bu sefer yine Christopher Jakob Aydemir'e attı. Onun vuruşunda kaleci topu çelmeyi başardı. altmışıncı dakikada gol geldi. Mertcan Açıkgöz farkı üçe çıkaran golü attı. Sağ çaprazda topla buluştu. Cezanın içerisindeydi. Vuruşunu yaptı ve farkı üçe çıkardı. altmış altıncı dakikada Aliağa atağında Aliağa atağı vardı. Burada aslında Mersin İdmanyurdu atağa çıkmıştı. Topla o Fırat Aras oynayan isimdi. Sağ tarafında sağ çizgide arkadaşı bomboşken iki kişinin arasına girmeye çalıştı. Kaptırdı. Bu da Aliağa'nın hızlı atağına dönüştü.
dört, dört tane Mersin İdman Yurdulu oyuncu defans arkasına sarktı. dört tane defans arkası dörde sıfır gidiyordu. Ahmet İlhan topla oynayan isimdi. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci çıktı, açıyı kapatmak istedi. O da topun dibine girdi. Vuruşunu yaptı. Topun da bayağı bir dibine girdi. Top çok yükseldi. Aşağıya doğru inmeye başladı. Üst direğin üstüne çarptı. Avuta gitti. Çok önemli bir pozisyondu. altmış dokuzuncu dakikada Aliağa bu sefer üçe bir yakaladı. Sağda Mertcan Açıkgöz, İçerideki arkadaşı altmış birinci dakikada oyuna giren İbrahim Yılmaz'a pasını attı. Son anda Alihan Kubas top gelmeden önledi. Kalenin içindeydi. Top İbrahim'e gelse boş kaleye yuvarlayacaktı ama Alihan'ın son anda yatarak müdahalesiyle bu şansı yakalayamadı. Mersin İdmanyurdu da bir golden kurtulmuş oldu. yetmiş üçüncü dakikada Aliağa hızlı hücum bu sefer ikiye bir yakaladı. Solda Ahmet İlhan Özek, sağdaki arkadaşı Mustafa Saymak'a pasını attı. Mustafa Saymak ilkinde vurmadı. Önü boşken vurmadı. Vurmayınca önü kapandı. Çalım atarken kaptırdı. Mersin İdmanyurdu için topu saklayamadığını söylemiştim. Top geliyor, saklayamıyor. Rakip arkadan gelip müdahale edip topu alabiliyordu. seksen altıncı dakikada Mersin atağında defans arkasına gönderilen topu alan Mehmet Gündüz şutunu çekti. Ama yani sağ taraftan cezanın içerisine girmişti. Solunda futbolcular vardı. O da solaktı galiba. Solunu alıp vurdu ama şut çekti. Yan ağlara geldi. Orada yani topu şut çekecekseniz topu sağ ayağınızla, sağdan gidiyorsunuz. Sağ ayağınızla uzak direğe doğru şut çekmeniz lazım. Başka türlü gol atmanız zor. O şut nasıl çekilmezi gösterdi adeta bize seksen altıncı dakikada. doksan artı üçte Aliağa hızlı hücuma çıktı yine. Sağdan içeriye gönderilen top. Ahmet İlhan Özek bomboş.
Sağ taraftan atak, şimdi pozisyonu hatırlayalım. Sağdan gelen atakta ceza alanı içerisindeki Ahmet İlhan Özek'e topu attı. Kaleci de öndeydi. O da Ahmet İlhan Özek uza, diğer tarafa vurur diye koşup yat, yatacaktı. Ahmet İlhan Özek gelişine topu vurdu ama hemen kalenin önünde Eray Akar vardı. Eray Akar da üzerine gelmesin diye eğildi. Eğilince aslında enden birazcık genişlemiş oldu. Top ona çarptı. Olası bir gol Eray Akar'dan döndü. Eray Akar da kale içindeydi ve offside'daydı. Hakem de offside bayrağını kaldırdı. Gol de olsa offside verilebilirdi yani. Orada kalecinin önünü kapatabil, kapatıyor diye belli olmaz. Yani burada Eray Akar'ın da dikkat etmesi gerekiyor. yetmiş sekizinci dakikada oyuna girmişti. Pozisyonlar bu kadar. Bu, hemen bu pozisyonun arkasından offside kararı verildi ve maç bitti. İlk on bir değerinde iki milyon iki yüz yirmi beş bin euro Aliağa, Yeni Mersin İdman Yurdu'da yedi yüz on yedi bin euro. Şimdi demiştim ki toplu oynama oranı aynı dedim. İki takım da aynı oranda oynadı. yüzde elli iki, yüzde kırk sekiz. Aliağa daha fazla. Onda bir şeydi. Toplam şutta sekize yedi. Bir fazla üstünlüğü yok. Ama işte deneyim, daha deneyimli olmanın verdiği avantaj. İsabetli şutta beşe bir Aliağa üstündü. Bir tane direkten dönen top vardı. Onu da söylemiştim Ahmet İlhan Özek'ten. Köşe vuruşu bire üç. Daha fazla köşe vuruşu kullanmış Yeni Mersin İdmanyurdu. Fauller yediye altı, daha fazla faul yapmış Aliağa Futbol Kulübü. Offside'larda da sekize sıfır, o Aliağa sekiz kere offside'da düşmüş. Şu anda diğer maçlar da tamamlandı bu grupta. Pazar günü oynanan ve Aliağa Futbol Kulübü yirmi iki puanla üçüncü sırada. Lider Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz yirmi beş puana sahip. Bursaspor da yirmi iki puanda. Bakıyorum Mardin Mardin dört sıfır yendi Isparta otuz iki Spor'u. Yeni Mersin İdmanyurdu da dört puanda kaldı. on altıncı sırada, bir üstünde küme düşme hattı üzerinde Soma Spor var. Onda dört puanı var. Avaraj'dan iki takım sıralanıyorlar. Dedikten sonra bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.